Yardımcı oluyorlar. Tamam abi, ben hadi görüşürüz.
En son
Engin abi, gidiyor bak. Engin abi, burada da şey var, ben götüreyim seni.
Tamam, sağ olun.
Daha ne olsun?
Tabii pazartesi depremin şokunu atlattıktan sonra hemen STK'larla, valilikle, AFAD'la, işte belediyeyle, Büyükşehir Belediye'mizle hemen irtibata geçtik. Neler yapabiliriz? İlk günden hemen yardımlara başladık. Ve bu yardımların akabinde salı gününden itibaren artık kendi organize sanayimizde hemen kriz merkezi kurduk. Kriz merkezinde neler yaptık? 100'e yakın buradan tır gönderdik. İşte içinde iş makinesi var, vinç var, işte hilti var, jeneratör var. 100'e yakın tır içinde gıda malzemesi var, elbise var, ayakkabı var. Şu an bile günlük hala AFAD'a 10.000 ekmek veriyoruz. Her gün devam etmek üzere 10.000 ekmek veriyoruz. Elimizden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışıp yaraları sarmaya çalışıyoruz. İkinci günü biz sadece Mermerciler Derneği olarak onların da bize takviyesi oldu. 55.000 kişiye soğuk sandviç yapıp Adıyaman bölgesine komple içeri dahil olmak üzere dağıtmaya çalıştık. Burada hakeza yine 150-200 arası kişiye burada her gün sıcak yemek verdik, burada yatırdık. Geçen gün, 2 gün önce işte Adıyaman, Maraş, Pazarcık oralara bir tur attık. Bu turlarda neyi gördük? Perişan olmuşlar, Allah yardımcıları olsun. Oradaki yaraların bir an önce sarılması lazım. Ama şurada şunu belirtmek istiyorum. Tamam, konut yapalım, insanları evin içine sokalım ama birinci önceliğimiz devletten ricamız şudur. Oradaki sanayiyi ayağa kaldırmamız lazım. Eğer ki biz sanayiyi ayaklandıramazsak konutlarda insanlar oturmuş, sanayi olmamış, o şehir bir işe yaramaz. Çünkü birinci öncelik sanayi ayağa kaldırmamız lazım bizim. Konutlara hemen başlanması lazım.
Peki başkanım, Diyarbakır'da bir toplama var.
Kaç tane toplama merkezimiz oldu. Bu toplama merkezlerinde bizim kriz masasında yaklaşık 60 kişilik bir ekiple çalıştık. Kendi üretimimizden ziyade burada dışarıdan gelen ürünler de oldu. Bir de şöyle bir şey yapıyorduk. Gönderdiğimiz illere mesela Adıyaman olsun, Malatya olsun, Maraş olsun birebir nokta atışı yapıyorduk. Koordinasyon merkezleriyle görüşüp oranın neye ihtiyacı varsa onu gönderiyorduk. Rastgele tırı gönderip doldurma şansımız yoktu gönderme. Konuda çağrımız var. Geçen Adıyaman Maraş'a da gittik. Bize düşen üzerimize ne varsa biz kardeşlerimizin yanındayız. Elimizden ne geliyorsa fabrikalar olsun maddi ve manevi olarak fabrika üretim konusunda elimizden ne geliyorsa yanlarındayız.